الرحمن يا الله.
Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
الرحيم يا الله.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
الملك يا الله.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
القدوس يا الله.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
السلام يا الله.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
المؤمن يا الله.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
المهيمن يا الله.
Gözeten ve koruyan Allah.
العزيز يا الله.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
الجبار يا الله.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
المتكبر يا الله.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
الخالق يا الله.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
البارئ يا الله.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
المصور يا الله.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
الغفار يا الله.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
القهار يا الله.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
الوهاب يا الله.
Her türlü nimeti bağışlayan Allah.
الرزاق يا الله.
Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah.
الفتاح يا الله.
Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah.
العليم يا الله.
Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah.
القابض يا الله.
Sıkan, daraltan Allah.
الباسط يا الله.
Açan, genişleten Allah.
الخافض يا الله.
Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah.
الرافع يا الله.
Dilediğini yükselten ve yücelten Allah.
المعز يا الله.
Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah.
المذل يا الله.
Dilediğini zelil, hor ve hakir eden Allah.
السميع يا الله.
Her şeyi işiten Allah.
البصير يا الله.
Her şeyi gören Allah.
الحكم يا الله.
Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah.
العدل يا الله.
Çok adaletli olan Allah.
اللطيف يا الله.
En ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran Allah.
الخبير يا الله.
Her şeyden haberdar olan Allah.
الحليم Ya Allah.
Hemen ceza vermeyen, yumuşak davranan Allah.
العظيم يا الله.
Çok azametli olan Allah.
الغفور يا الله.
Affı ve mağfireti pek çok olan Allah.
الشكور يا الله.
Rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah.
العلي يا الله.
Pek yüce ve yüksek olan Allah.
الكبير يا الله.
En büyük olan Allah.
الحفيظ يا الله.
Her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah.
المقيت يا الله.
Yaratılmışların gıdasını ve azığını veren Allah.
الحسيب يا الله.
Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah.
الجليل يا الله.
Celil ve ulu olan Allah.
الكريم يا الله.
Lütfu ve keremi çok geniş olan Allah.
الرقيب يا الله.
Bütün varlığı gözeten Allah.
المجيب يا الله.
İsteyenlere dilediğini veren Allah.
الواسع يا الله.
Her şeyi geniş olan Allah.
الحكيم يا الله.
Bütün işleri hikmetli olan Allah.
الودود يا الله.
Kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan Allah.
المجيد يا الله.
Şanı büyük ve yüce olan Allah.
الباعث يا الله.
Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah.
الشهيد يا الله.
Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah.
الحق يا الله.
Varlığı hiç değişmeden var olan Allah.
الوكيل يا الله.
Kendisine tevekkül edenleri en iyi neticeye ulaştıran Allah.
القوي يا الله.
Pek güçlü olan Allah.
المتين يا الله.
Çok sağlam olan Allah.
الولي يا الله.
Sevdiği kullarının dostu olan Allah.
الحميد يا الله.
Ancak kendisine hamd edilen Allah.
المحصي يا الله.
Sonsuz varlığının sayısını bilen Allah.
المبدئ يا الله.
Bütün varlıkları icat eden Allah.
المعيد يا الله.
Varlıkları tekrar yaratacak olan Allah.
المحيي يا الله.
Can, hayat ve sağlık veren Allah.
المميت يا الله.
Canlıları öldüren Allah.
الحي يا الله.
Ezeli ve ebedi diri olan Allah.
القيوم يا الله.
Gökleri ve yeri, her şeyi tutan Allah.
الواجد يا الله.
Dilediğini istediği anda bulan Allah.
الماجد يا الله.
Şanı büyük, kerem ve iyilikleri pek çok olan Allah.
الواحد يا الله.
Asla ortağı ve benzeri olmayan tek Allah.
الصمد يا الله.
İhtiyaçları gideren tek Allah.
القادر يا الله.
Dilediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten Allah.
المقتدر يا الله.
Kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunan Allah.
المقدم يا الله.
Dilediğini ileri geçiren Allah.
المؤخر يا الله.
Dilediğini erteleyen Allah.
الأول يا الله.
Başlangıcı olmayan Allah.
الآخر يا الله.
Sonu olmayan Allah. Sonu olmayan Allah.
الظاهر يا الله.
Her şeyde görünen Allah.
الباطن يا الله.
Her şeyden gizli olan Allah.
الولي يا الله.
Kainatta olup biteni idare eden Allah.
المتعالي يا الله.
Yüceliği tasavvur edilemeyen Allah.
البر يا الله.
Kullarına daima kolaylık ve rahatlık isteyen, iyiliği çok olan Allah.
التواب يا الله.
Tevbeleri kabul eden, günahları bağışlayan Allah.
المنتقم يا الله.
Suçlulardan adaletiyle intikam alan Allah.
العفو يا الله.
Çokça affeden Allah.
الرؤوف يا الله.
Çok lütufkar ve esirgeyen Allah.
مالك الملك يا الله.
Mülkün ebedi sahibi Allah.
ذو الجلال والإكرام.
Büyüklük ve fazlı kerem sahibi Allah.
المقسط يا الله.
Bütün işlerini yerli yerinde yapan Allah.
الجامع يا الله.
Dilediğini istediği zaman ve yerde toplayan Allah.
الغني يا الله.
Çok zengin ve hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah.
المغني يا الله.
İstediğini zengin eden Allah.
المانع يا الله.
Dilediğine mani olan Allah.
الضار يا الله.
Elem ve zarar verici şeyleri yaratan Allah.
النافع يا الله.
Hayır ve menfaat verici şeyleri yaratan Allah.
النور يا الله.
Alemleri aydınlatan Allah.
الهادي يا الله.
Hidayet veren, istediği kulunu muradına erdiren Allah.
البديع يا الله.
Benzersiz, hayret verici alemler yaratan Allah.
الباقي يا الله.
Varlığının sonu olmayan Allah.
الوارث يا الله.
Her şeyin hakiki varisi ve sahibi olan Allah.
الرشيد يا الله.
Her şeyi takdirine göre yürüten ve sonuca ulaştıran Allah.
الصبور يا الله.
Çok sabırlı olan Allah.